Kayseri'nin Bünyan ilçesinde müzik öğretmeni Dilruba Yakut ilçe devlet hastanesinde diyaliz tedavisi gören hastalara sazıyla konser vererek moral depoluyor.
Bünyan İlçe Devlet Hastanesi'nde belirli aralıklarla diyaliz tedavisi görmeye gelen hastaların tedavisi dört saat sürüyor. Hastalara moral vermek ve motivasyonlarını arttırmak isteyen müzik öğretmeni Dilruba Yakut da sazıyla beraber hastaneye gelerek türkü seslendiriyor. Hastalar da alkışlarla Yakut'a eşlik ederken keyifli anlar geçiriyor. Bünyan Devlet Hastanesi Başhekim Yardımcısı Doktor Deniz Güney, kronik hastalıklar ülkemizde ve dünyada her geçen gün artmaktadır. Kronik böbrek yetmezliği de bu hastalıklardan bir tanesidir diye konuştu.
Bildiğiniz üzere kronik hastalıklar her geçen gün ülkemizde ve dünyada artış eğiliminde. Kronik böbrek yetmezliği de e, bu hastalıklardan bir tanesi. Şimdi buradaki hastalarımız diyalize geldikleri zaman en az bir dört saat diyaliz makinalarına bağlı olarak kalıyorlar. Tabii her hastalıkta olduğu gibi moral motivasyon, insanların moralini yükseltmek, hastalığın ne kadar olumlu seyredeceğini işaretidir. Biz de hastalarımızın gelen talepleri doğrultusunda kendilerinden izin alarak Dilruba kızımızdan, ki Dilruba'nın annesi bizim beraber çalıştığımız personelimiz. Annesinden Dilruba'yı da daha öncesinden duymuştuk ve birkaç kez de dinleme fırsatımız olmuştu. Hastalarımızın da çoğu Dilruba'yı tanıyorlar. Bizden böyle bir talepte bulundular. Biz de Dilruba Hanım'dan rica ettik. O da bizi kırmadı sağ olsun. Geldi. Hastalarımızın istekleri, istek parçalarını kendilerine çaldı. Ee, morallerini yükselttiğini düşünüyoruz. İyi oldu. Yani hastalarımız açısından da, personelimiz açısından da bu etkinliği düzenledik.
Müzik öğretmeni Dilruba Yakut da diyaliz hastalarına moral olsun diye buraya geliyorum. Müzikler çalıyoruz, söylüyoruz diye konuştu.
Buraya geliyorum. Diyaliz hastalarıyla birlikte e, moral olsun diye çalıyoruz, söylüyoruz. Onlar da sağ olsun kırmıyorlar, eşlik ediyorlar. Öyle eğlenceli, güzel, bazen dertli günlerimiz geçiyor. Buraya e, Emine teyzem var. E, onun evde böyle akraba olduğu için çalarız, söyleriz. Kameraya çekmiş, video almış. Burada çalışırken işte e, videoyu açıyor, dinliyor. Daha sonra işte hastalar diyor ki bunu kim söylüyor falan. O da diyor ki böyle böyle benim e, akrabam var derken geliyorum, söylüyorum. Beni e, istiyorlar.
O şekilde geldim, istedikleri için de kırmadım. Motivasyon olsun diye söyledim.
Diyaliz tedavisi gören elli dokuz yaşındaki Emine Çelik de onunla mutlu olduk, moralimiz düzeldi. Ben bunu her zaman bekliyorum ve istiyorum dedi.
Onunla mutlu oldum. Moralimiz düzeldi. Şey, her zaman istiyorum ben bunu, her zaman bekliyorum. Moralimiz çok düzeldi.
Yaktın beni, yaktın beni. Mail oldum gonca güle. Acem.